Merhabalar arkadaşlar, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır ve hayatınızdaki her şey dilediğiniz gibi gidiyordur. Bu videoda sizlerle birlikte T U Berlin yani Berlin Teknik Üniversitesi'ne giriş için gerekli olan testleri, kabul sınavlarını konuşacağız. Daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz üzere bazı Avrupa Birliği vatandaşı dışındaki öğrenciler için burada üniversiteye kabul almak için ön şartlar vardı. O ön şartlardan bir tanesi de Studienkolleg'ti. Berlin Teknik Üniversitesi'nde bulunan Studienkolleg giriş için, kabul için yapmanız gereken sınavlar hakkında birazcık inceleme yapacağız. İsterseniz birlikte bu incelemeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, matematik testimiz bu. Ee, aynı zamanda başka branşlarda da testler oluyor. Almanca ya da matematik gibi. Bu testi şöyle inceleyecek olursak, bakın burada altmış dakikalık bir test olduğu söyleniyor. Ee, herhangi bir yardımcı materyal ya da, e, hesap makinesi olmayacak diyor. Gördüğünüz gibi kaç tane soru var? Önce onu inceleyelim. Bakalım iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane soru var arkadaşlar ve toplam puanları da şöyle incelediğimiz zaman, e, sanırım kırk puan olması gerekiyor. Siz bu kırk puandan mümkün olunca, e, fazla puan almak zorundasınız. Çünkü belli kontenjanlar var. E, siz bu girenler arasından yine Türkiye'deki sınavlarda olduğu gibi, e, ön plana çıkmanız gerekiyor. Yani oldukça yüksek sıralamalar almanız gerekiyor ki kabul alın. Öncelikle bu sınav neden yapılıyor, kimler için yapılıyor? Onu da kısaca şöyle vurgulamak gerekirse, daha önceki, e, videolarımızda da bahsettiğimiz üzere bazı, e, lise formları için Almanya'da, e, lise olarak kabul edilmediğini söylemiştik. Örneğin açık öğretim lisesi, örneğin İmam Hatip liseleri ya da, e, meslek liseler. Onun dışında çok programlı liseler ya da, e, bir lise daha vardı. E, proje okullar, e, İmam Hatip proje okullar vardı biliyorsunuz. Bunlar da yine Almanya'da lise olarak kabul edilmiyor. Dolayısıyla, e, bunların lise olarak kabul edilmesi için, e, ya da Almanya'da üniversiteler bu öğrencileri alabilmek için bir yıl ön hazırlık şartı koşuyorlar. Bunun adı da Studienkolleg'ti. İşte bu Studienkolleg sınavı ya da Studienkolleg programına kabul almak için, e, olan sınavlardan matematik testini inceleyeceğiz birlikte. Bir bakalım karşınıza neler çıkabilir. E, ayrıca başka, e, iyi üniversitelerde okumak istediğiniz zaman da yine Avrupa Birliği vatandaşı dışından bir vatandaş iseniz, başka bir ülkeden geliyorsanız, e, Örnek verecek olursak R W T H Aachen, yine Köln Üniversitesi ve e, başka kaliteli üniversitelerde de TestAS sınavı diye bir sınavı geçmeniz gerekiyor. O TestAS sınavını da daha sonra inceleyeceğiz. Siz e, bu sınava e, çalışarak, yani şu sınavı inceleyerek TestAS sınavının da nasıl bir içerikte olacağını da tahmin edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada bazı soruları da birlikte çözmek istiyorum, incelemek istiyorum. İsterseniz videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sınava girdiğinizde ya da işte Studienkolleg okumaya karar verdiyseniz eğer, e, bazı Almanca temel şartları olduğunu da biliyor olmanız gerekiyor. Yani en az B bir, B iki Almanca seviyeniz olmalı ki Studienkolleg'e kabul alabilirsiniz. E, şimdi birinci soruya baktığınızda gördüğünüz gibi bir e, problem sorusu aslında. Yani Almanca bilginizin e, bu soruyu anlayacak seviyede olması önemli. İsterseniz şöyle bir inceleyelim soruyu. E, bir çiftlikte auf einem Bauernhof leben Hühner und Katzen. Yani e, tavuklar ve kediler yaşıyormuş. Ve Emanuel zählt e, yüz yetmiş bir hayvan vücudu, yani hayvan saymış diyelim. Aynı zamanda dört yüz doksan sekiz tane de e, ayak saymış. Lütfen berechnen Sie die Anzahl der Hühner und Katzen. Yani e, tavuk ve kedilerin sayısını belirleyin diyor. E, biliyorsunuz Türkiye'deki problemlerden kolay olan bir tarzdan e, bir tanesi. Bunu da hızlıca yapacak olursak eğer biz şöyle söyleyelim arkadaşlar. İşte Hühner dediğimize H diyelim. Kediler Katze K olsun. E, ya da X Y de diyebilirsiniz. Nasıl derseniz. X artı Y, yani kediler ve tavukların sayısı, toplam sayısı yüz yetmiş bir. Aynı zamanda bunların ayaklarının sayısı, tavukları iki ile çarpacağız. E, kedileri de dört ile çarpacağız. Eşittir dört yüz doksan sekiz olacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra e, dilerseniz yukarıyı eksi iki ile çarpalım. X'ler yok olmuş olsun. E, geriye işlemi hızlıca yapacak olursak iki y kalır. dört yüz doksan sekiz eksi iki çarpı yüz yetmiş bir de üç yüz kırk iki yapar arkadaşlar. Bunu çıkardığımız zaman e, yüz elli altı olur. iki y eşittir yüz elli altı ve buradan y eşittir yetmiş sekiz olarak bulunur. yüz yetmiş birden de, yani toplam hayvan sayısından da yetmiş sekizi çıkardığınız zaman da geriye tavuklarda doksan üç adet olarak bulunur. Dolayısıyla X ve Y'yi burada tanımlamış olduk. Yani birinci soruyu e, tamamlamış olduk diyebiliriz. İsterseniz ikiye geçelim.
İkinci soruyu da şöyle inceleyecek olursak, e, vereinfachen Sie so weit wie möglich. Yani mümkün olduğu derecede sadeleştirin diyor. E, tüm soruları yapmayacağız burada. Sadece bir tane soruyu görmeniz için e, yapalım isterseniz. E, ikinci soruyu alabiliriz. İkinci soruyu şöyle e, yazacak olursak, ilk kesir yazıyorum. A kare artı bir bölü A artı birin karesi çarpı, yukarıyı da e, ilk iki terimi A kare parantezine alıyorum. A kare parantezinde A artı bir artı A artı bir. Buradaki A artı birleri de yine birazdan A artı bir parantezine alacağız. Aşağısı da A kare artı birin e, karesi olacak arkadaşlar. Birinci kesri yine aynen yazıyorum ya da sadeleştirerek yazalım. Şunlar sadeleşmiş olsun. bir bölü A artı birin karesi çarpı yukarıyı da A artı bir parantezine aldığımda A kare artı bir olacak. Bölü aşağıda da A kare artı bir kalmıştı arkadaşlar. Burada A kare artı birler sadeleşti. A artı bir ile aşağıdaki A artı birlerden iki tanesinin bir tanesi gitti. Geriye de bir bölü A artı bir kaldı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yine sizin Türkiye'den öğrendiğiniz sadeleştirme, çarpanlara ayırma konusuna bağlı bir konu, rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Evet, üçüncü soruya baktığımızda, üçüncü soruda zeichnen Sie die Graphen der Funktionen f von x gleich e hoch minus x und g von x gleich x minus eins hoch zwei. Burada da e, bu grafiklerin, yani burada çok büyük Almanca bilgisine de gerek yok aslında. E, matematik, daha önce de matematik çözdüyseniz bunları anlayabilirsiniz. Az önceki tavuk kedi sorusunda da e, benzer şekilde söyleyebiliriz. Tahmin edebilirsiniz yani matematikle daha önce haşır neşir olduysanız burada da fonksiyonların grafiklerinin çizilmesini istiyor. Şimdi ilk fonksiyon grafiğini çizecek olursak e üzeri eksi x'i bir bölü e üzeri x deyip bunu inceleyecek olursak, yani e, x sürekli arttığında sonsuza gittiğinde bu derece sıfıra gidiyor arkadaşlar. E, bu ifade sıfıra gidiyor. Dolayısıyla e, biz x'i arttırdığımızda sonucun sıfıra gittiğini biliyor olacağız. Aynı zamanda x negatife gittiğinde, yani şurası e üzeri eksi x, x sürekli negatif olduğunda ve negatif sonsuza gittiğinde de e üzeri x sonsuza gidiyor. Bunu da tahmin edebiliriz. E, x'e sıfır verdiğimizde de e üzeri sıfır bir olacağı için grafiğimizi şöyle çizebiliriz. Bunu da kırmızıyla yazacak olursam şu şekilde bir eğri olacak diyebiliriz arkadaşlar. Peki diğer fonksiyonun grafiğine bakalım. Yani x eksi birin karesi e, bu gx fonksiyonu. Burada e, tepe noktasını kullanacak olursak biliyorsunuz bizim tepe noktası formülümüzde şurası e, eksi bir, şurası da sıfır. Yani eksi bire sıfır tepe noktası olacak. Eksi bire e, pardon bunun artısını alacağız. Artı bire sıfır olacak. Artı bire sıfır da şöyle yazdığımız zaman şurası olacak. Bunu isterseniz maviyle yapalım. Ee, bu tepe noktamız. Tepe noktamızdan x eksi birin karesi olacak. Yani aslında e, x kare fonksiyonunun bir birim sağa ötelenmiş halini çizeceğiz. Şöyle bir parabol olacak bu. Aynı zamanda x'e sıfır verdiğimde sonuç bir olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şuradan geçeceğini de söyleyebiliriz. Şu şekilde bir parabol bizim grafiğimiz olmalı diyeceğiz. Birden geçecek ve aynı zamanda e üzeri eksi x'le de iki defa kesişiyormuş. Buradan bu yorumu da kısaca yapabiliriz. Bir sonraki sorumuza geçelim. dört ve beşi birlikte almışız burada. Dördüncü soruda ne diyor arkadaşlar? Bestimmen Sie die Lösungsmenge, yani çözüm kümesini bulun aslında. Çözüm kümesini bulmak için de eşitsizlik çözeceğiz arkadaşlar. Nedir? iki x artı bir bölü x eksi bir büyük eşittir iki. Bunu Türkiye'deki öğrencilerime anlatırken de çok sıklıkla vurguluyorum. Burada içler dışlar çarpımı yapamayız. Neden? Çünkü x eksi birin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Eğer e, negatif olursa işaret yön değiştiriyor. Pozitif olursa aynen kalıyor. Dolayısıyla ne olduğunu bilmediğimiz için e, şu an e, içler dışlar çarpımı yapmayacağım. Dolayısıyla ikiyi sol tarafa eksi olarak atacağım. Biraz şu taraftan yazmaya başlayalım. iki x artı bir bölü x eksi bir eksi iki büyük eşittir sıfır olacak diyeceğiz. Buradan payda eşitlediğimiz zaman arkadaşlar iki x artı bir eksi iki x artı iki bölü x eksi bir büyük eşittir sıfır olacak diyeceğiz. Buradaki iki x'ler yok olacak ve üç bölü x eksi bir büyük eşittir sıfır olacak. üç bölü x eksi birin sıfırdan büyük olması demek aslında x eksi birin sıfırdan büyük olması demek. Fakat sıfıra eşit olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü paydayı sıfır yapmamalıyız. Rasyonel sayılarda payda sıfır olmayacak biliyoruz. Buradan x büyüktür bir doğru yanıtına ulaşırız arkadaşlar. X birden büyük her sayı x'in yerine kullanılabilirmiş diyebiliriz.
Evet, beşinci soruyu incelediğimiz zaman gegeben ist folgende geometrische Figur, yani aşağıdaki geometrik şekil verilmiştir diyor. Der größte Kreis hat Radius R gleich eins. En büyük e, dairenin yarıçapı birdir diyor. Berechnen Sie die Schwarzfläche S. Taralı alanı lütfen hesaplayınız.
Diyor ve biz bunu nasıl hesaplayacağız? Şimdi göstermeye çalışalım. Öncelikle büyük bir daire çizelim arkadaşlar ve bu dairenin içinde şu şekilde bir kare olsun. Biraz orantısız olacak ama olsun. Ee, onun içinde yine bir daire çiziyoruz ve bu dairenin içinde bir başka karemiz daha olacak. Daha sonra bir de maviyle çizelim. Bunun içinde yine bir daire ve bunun içinde yine bir şu şekilde kare olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle hesaplayacak olursak bu merkezden en büyük dairenin yarıçapı birdir demiş. Oraya gittiğimizde biliyoruz ki bunların hepsi kare ve bu e, karenin şuradan şöyle bir doğru çizdiğimizde hani şununla şunun eşit olduğunu biliyoruz. Neden? Merkezden geldiği için e, o kirişe kirişi iki eş parçaya bölecek. Yani şurası kırk beş olacak. Ya da başka bir kuraldan da siz onu çıkarabilirsiniz. Buranın kırk beş olduğunu. O halde şuradaki uzunluk yarıçapımız bir olduğu için yeşille çizdiğim üçgende arkadaşlar yarıçap bir olduğu için buradaki uzunluğu bulabilir miyiz? bir kök bir bölü kök iki olacak. Neden? bir bölü kök ikinin kök katı bir olduğu için kırk beş kırk beş doksan üçgeninden bunu yapabiliriz. Bu ne demek? Kırmızı e, da, e, karenin alanını hesaplayabiliriz demek. Yani burası bir bölü kök iki, aşağısı da bir bölü kök iki olacak. Yani aslında iki bölü kök iki. Yani orası aslında e, kök iki uzunluğundaymış arkadaşlar. Kırmızı karenin bir kenarı. E, kırmızı dairenin bir şeyini de biliyoruz. E, yarıçapını da biliyoruz. Dolayısıyla kırmızı dairenin alanını bulacağız pi r kareden. Kırmızı karenin alanını bulacağız ve daireden alanı, e, karenin alanını çıkaracağız. Dolayısıyla şuradaki taralı alanlar bize kalmış olacak arkadaşlar. Aynı şeyi beyaz dairede ve beyaz karede yapacağız. Aynı yine mavi kare ve mavi dairede de yapacağız. Onları tek tek yapmayacağım ama isterseniz onların yarıçaplarını ve kenar uzunluklarını nasıl bulunduğunu gösterebiliriz. Buradan bir bölü kök ikiyi bulduğumuz zaman arkadaşlar bu aynı zamanda bakın şuraya eşit. Yani beyaz dairenin de yarıçapıdır. Yani e, şurası da yine bir bölü kök iki olacak şurası. Burada yine biz şu şekilde üçgen oluşturduğumuzda yine kırk beş kırk beş doksan üçgen olacak. Burası bir bölü kök iki ise arkadaşlar şuraya x x diyelim. iki tane x'in karesi eşittir bir bölü kök ikinin karesi, yani bir bölü iki olacak. X kare buradan bir bölü dört, yani x eşittir bir bölü iki olacak. Sevgili arkadaşlar, yani mavi dairenin de biz uzun e, yarıçapını bulmuş olduk. Aynı şekilde e, özür diliyorum, beyaz karenin e, Uzun kenarını bulmuş olduk ve mavi dairenin de yarı çapını bulmuş olduk. Aynı şekilde buradan mavi kareyi de kenarını da hesaplayabiliriz. Ve kırmızıda yaptığımız her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Ve aynı şekilde buradan e, alanı bulabiliriz. Aslında biraz karışık görünüyor fakat umarım söylediklerimden anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmadıysa lütfen aşağıda belirtin. Daha detaylı bir çözüm yapabiliriz isteyenler için. Dilerseniz sıradaki soruya geçelim. Sıradaki soruda da e, vereinfachen Sie soweit wie möglich, yine mümkün olduğunca sadeleştirin diyor. Bunu da mümkün olduğunca sadeleştirelim. Bir tanesini yapalım isterseniz. İlkini yapalım. İlkinde iki tane e, köklü sayıyı oranlamış. Sonra bölü bir başka iki tane köklü sayı. İsterseniz şu ilkini yapmaya çalışalım. İlkini şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, şunu yapacağım şimdi. Ee, büyük kök içinde üç ile altıyı çarptığım zaman on sekiz, a üzeri beş e, a karenin yanına üzerinde üç olduğu için a üzeri on beş diye girer. Bir de içeride a kare var. A üzeri on yedi oldu. Yine aynı şeyi aşağıda yaparsak orası da on sekizinci dereceden kök olacak. A üzeri on iki, a üzeri dördün yanına geçtiği zaman a üzeri on altı olacak. Çarpı diyelim, aşağıdakini yukarı, yukarıdakini aşağı yazalım. Yine yukarıdaki e, derecemiz on sekiz olacak. E, aşağıdaki de on dört, on beş olacak. A üzeri on beş, çünkü a üzeri yedi e, köklü bir sayının içine girdiği zaman yedi, iki üssün üssü olarak alıyor. A üzeri on dört, yanında da a var. A üzeri on beş oldu arkadaşlar. Bölü e, a'nın küpü dokuzuncu dereceden kökün içine girdiği zaman üç çarpı dokuzdan yirmi yedi. İçeride de a üzeri yedi var. Yani a üzeri otuz dört olacak. Yine on sekizinci dereceden e, kökümüz olacak. Hepsini on sekizinci dereceden kök içinde yazarsak arkadaşlar a üzeri on yedi çarpı a üzeri on beş bölü a üzeri on altı çarpı a üzeri otuz dört olacak. Buradan da yukarıdan a üzeri otuz iki bölü aşağıda a üzeri elli olacak. Tabi bu on sekizinci dereceden kök içinde. Bunları oranladığımız zaman a üzeri eksi on sekiz gelecek. on sekizinci dereceden kök içinde o da on sekizler sadeleşir. A üzeri eksi bir yani a üzeri eksi biri de bir bölü a şeklinde yazabiliriz diyeceğiz. Diğer soruları da benzer şekilde yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet. sekizinci soru. Gördüğünüz gibi yine Textaufgaben deniyor buna. Problem aslında bizdeki karşılığı. Bei einer Archäologie, Archäologischen Burayı düzgün telaffuz etmemiz lazım arkadaşlar. Bei einer archäologischen Grabung wird eine Mumie gefunden. Mumie gefunden. Şimdi bu e, anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Yani birkaç kelime biliyorsak mumi, mumya, Grabung, kazı, arkeolojiyi de tahmin ediyoruzdur diye düşünüyorum. Bir arkeolojik kazıda e, bir mumya bulunmuş ve bu mumya e, yüzde yirmi beş C on dört atomu. E, normal yaşayan bir insana kıyasla yüzde on beş, yüzde yirmi beş e, C on dört atomu barındırıyormuş. Wir wissen, dass e, C hoch vierzehn exponentiell zerfällt. E, normalde diyor biz şunu biliyoruz. Normal bir e, C on dört atomunun nasıl parçalandığını, nasıl çözüldüğünü bu formülle hesaplıyoruz diyor. E, alle Alle fünftausendsiebenhundertdreißig Jahre zerfallen fünfzig Prozent der jeweils vorhandenen C hoch vierzehn Atome. Yani bu atomun yüzde ellisi beş bin yedi yüz otuz yılda azalıyormuş, yani çözülüyormuş diyelim. Buna göre diyor e, mumya kaç yıl önce gömülmüştür? Bunu hesaplayın. Ya bunu hesaplamak için isterseniz önce verilen yılı kullanalım ve şunu kullanalım. Şimdi e, hani yüzde ellisi beş bin yedi yüz otuz yıl önce, yani yüzde ellisi beş bin yedi yüz otuz yılda bir çözülüyormuş. O zaman şöyle diyelim. E, şu normal bir insanda bulunan e, bu atomun sayısı olsun. yüzde elli ile çarptığımız zaman ne oluyormuş arkadaşlar? Yine normalde bulunan, normal insanda bulunan atom sayısı E üzeri eksi K çarpı burada geçen beş bin yedi yüz otuz yılı buraya ekleyeceğiz. Ve buradan şunu hesaplayabiliriz. Bunlar sadeleşir. İşte sıfır virgül beş eşittir E üzeri eksi K çarpı beş bin yedi yüz otuz diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu normalde olan şeymiş. Bunu biz bilgi olarak kullandık. Peki bulunan mumyada ne kadarmış? Bulunan mumyada da yüzde yirmi beş ölçüde varmış. Yani dörtte biri kalmış. Dolayısıyla biz bu yüzde yirmi beşi normal formüle yazacak olursak sıfır virgül yirmi beş çarpı normal ilk başta bulunması gereken atom sayısı, yine ilk başta bulunması gereken atom sayısı E üzeri eksi K çarpı T olacak. Yani geçen e, zaman olacak arkadaşlar. Bu mumyanın gömüldüğünden beri geçen zaman olacak. E, burada yine bunlar sadeleşir diye düşünürsek şuradaki bulduğumuz e üzeri k'yı da hesaplayıp yerine yazarsak, e, onu da isterseniz beyazla yazmaya devam edelim. sıfır virgül yirmi beş eşittir. E üzeri eksi k'yı nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Şuradan bu e üzeri eksi k'yı çekmeye çalışsam sıfır virgül beş kök içinde beş bin yedi yüz otuzuncu dereceden kök içinde daha doğrusu. O zaman öyle yazalım. sıfır virgül beş kökün derecesi de beş bin yedi yüz otuz olsun arkadaşlar. Buradan gerekli işlemleri yaptığınızda t'yi e, ne buluyoruz? beş bin yedi yüz otuzun iki katı bulmamız gerekiyor aslında. O da on bir bin dört yüz altmış olmalı sevgili arkadaşlar. Evet, sadece burada bu işin Almanca kısmını biraz inceledik. Aslında çözüm yolunu siz kendiniz de değiştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Rechnen Sie folgende Einheiten um. Yani bunları birbirine çevirmemiz lazım. Yani on beş metre, kilometre, bunu zaten çok rahatlıkla anlarsınız yukarıdaki teksti anlamasanız bile. Aşağıda da altı saati minu, yani dakikaya, saniye ve güne çevirmemiz gerekiyor. Buradaki tagı gün demek. Yine desimetre küpü, santimetre küpe, metre küpe ve milimetre küpe çevirmemiz gerekiyor. Burası gayet anlaşılır, yapabiliriz diye düşünüyorum. Eine Gerade geht durch die Punkte A ve B noktalarından geçiyormuş bir doğru. Geben Sie Ihre Funktion Fortschritt an. Yani burada bir fonksiyonu denklemini vermeye çalışacağız. E, biliyorsunuz ki y eşittir mx artı n. Buradaki m neydi arkadaşlar? Eğimdi. Biz buradan eğimi bulabiliriz. Nasıl bulacağız? E, y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir diyorduk biz eğime. E, şuradan şunu çıkaracak olsam birden eksi üçü çıkarırsam dört. Eksi dörtten de ikiyi çıkarırsam eksi altı olacak. Yani iki bölü eksi üç. Bu bizim eğimimiz olacak. Bu eğimi yerine yazıp arkadaşlar y eşittir eksi iki bölü üç x artı n. Bir tane e, noktayı da x ve y yerine yazarsak eğer, örneğin iki ve eksi üç yazalım. X yerine iki yazarsak eksi iki bölü üç çarpı iki e, artı n, y'de ne oluyormuş? Eksi üç oluyormuş. Buradan n'i de bulabiliriz arkadaşlar. Eksi dört bölü üç olur burası. Bunu da diğer tarafa atarsak eksi üçün yanına n'i bulmuş oluruz. Yani eksi üç artı dört bölü üç eşittir n olacak. Ee, buradan da n'i kaç olarak buluyoruz? Eksi beş bölü üç olarak buluyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman fonksiyonu da şuraya yazacak olursak y eşittir eksi iki bölü üç x eksi beş bölü üç olacak. E, üç ile de genişletebiliriz isterseniz bunu. Onu da şuraya yazalım. üç y eşittir eksi iki x eksi beş olacak bizim fonksiyonumuz. Ya da fonksiyon olarak kaldığı için aslında şunu buraya yazsak daha doğru bir sonuç olurdu sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir Studienkolleg'in kabul sınavını incelemiş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Umarım sizin e, Studienkolleg e, Aufnahme testi yani kabul testi hakkında e, kafanızda bir şeyler oluşmuştur diye düşünüyorum. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.